Afetlerde Hastane Öncesi ve Hastane Tiryacı 8 Mayıs 2020 Yazan Erkman Sanrı Seslendiren Zeynep Sena Kaya Tiryaj Sınıflandırmak, sıraya dizmek veya seçmek anlamına gelmekte. Hastaların, kazazedelerin veya yaralıların durumlarını ciddiyetine göre kategorilendirilmesidir. Afetlerde hangi hastaya önce müdahale edileceğine ve hangisinin önce nakledileceğine triyaj sistemleri kullanılarak karar verilmektedir. Geçmişte yaşadığımız afet deneyimlerimiz ve bugün mücadele verdiğimiz COVID-19 pandemisi doğru triyajın ne kadar önemli olduğunu hepimize gösterdi. Gelecekte de başka afetlerin olabileceğini varsayacak olursak, afetlerde hastane öncesi ve hastane triyajının önemli noktalarını belirtmek isterim. İlk olarak askeri birlikler tarafından kurulan triyaj, günümüzde sivil toplu örgütlerinin de sık kullanmaya başlamasıyla afet yönetiminin vazgeçilmez bir unsuru olmuştur kullanımının her geçen gün yaygınlaşması ile birlikte literatürde tanımlanmış birçok triyaj sistemi bulunmaktadır. En sık kullanılanları Start, Jump Start, Homebush, Triage Sieve, PTT, Care Flight, Sacco Metodu, Military Triage, İtalyan Sesira, Save ve Sort olarak sayılabilir. Etkin afet triyajı için triyaj kategorileri tanımlanmıştır. Acil bakı kategorisi. Kırmızı renk kodu verilir yaşam beklentisi olan ve acil müdahale ihtiyacı olan hastalar bu gruba girer. Tedavi, stabilizasyon ve nakil imkanları bu hastalara öncelikli olarak yönlendirilmelidir. Ciddi travmaları, kafa, toraks, batın gibi, bilinç kaybı, solunum sıkıntısı, kontrol edilemeyen kanaması, amputasyonu, siyanozu ve hızlı zayıf nabzı olan hastalar bu gruba dahil edilmektedir. Ertelenmiş bakı kategorisi Sarı renk kodu verilir. Bu kategorideki hastaların tıbbi müdahaleye ihtiyacı vardır. Bu müdahalenin çok gecikmesi bu hastaların an stabilleşmesine sebep olacaktır. Yani bu hastalar ağır ama bekleyebilir hastalardır. Acil bakı kategorisinden kalan imkanlar bu kategorideki hastalara yönlendirilmelidir. Basit kırık ve yaralanmalar, açık kırıklar, kanaması kontrol edilebilir derin laserasyonlar, hava yolu intak kafa travmaları ve stabil abdominal yaralanmalar sıklıkla bu kategoriye dahil edilmektedir. Miner kategori. Yeşil renk kodu verilir. Bu kategoride uzun gecikmeleri tolere edebilecek hastalar bulunmakta. Yaralanmalar kendini sınırlanmıştır. Hastaların viral parametreleri normal ve stabildir. Acil bakı ve ertelenmiş bakı kategorilerindeki hastalardan kalan imkanlar bu hastalara yönlendirilebilir. Eğer imkan yoksa hastalar tedavisiz gönderilebilir. Abrasyonlar, kontüzyonlar ve küçük lacerasyonlar bu kategoride yer alır. Beklentisiz. Ölü kategorileri beklentisiz kategorisine gri renk kodu verilir. Bu hastaların yaşam beklentisi yoktur. Bu kategorideki hastaların maksimum müdahale ve kaynak ihtiyacı vardır ancak servileri çok düşüktür. Ciddi kafa, toraks ve batın travmalı hastalar bu kategoriye alınabilir. Ölü kategorisine ise siyah renk kodu verilir. Hastalar doğru kategoriye yerleştirmelidir ve aralıklı değerlendirmelerle kategoriler arasında geçiş imkanı sağlanmalıdır. Etkin bir triyaj için en uygun triyaj sisteminin kullanılması önemlidir. Günümüzde en yaygın olarak kullanılan triyaj sistemi START'tır. Simple Triage and Rapid Treatment. START triyaj algoritması hastanın mobilite, solunum, dolaşım ve mental durum değerlendirmeleriyle hastayı kategorize eder. Hastaların uygun triyajı yapıldıktan sonra nakillerinin sağlanması aşamasında hastanelerle iletişim çok önemlidir. Yeterli kaynaklara sahip olmayan hastanelere yapılan nakiller mortalite ve morbidliği artıracaktır. Gereğinden fazla triyajın kötü sonuç ilişkisi literatüre bildirilmiştir. Hastane triyajı Kırmızı bölge Hayat zehdeci yaralanmalı hastalara müdahale edilen bölgedir. Ameliyathane ve yoğun bakım ünitelerine yakın yerde kurulmalıdır. Hastaların başında acil müdahale ve girişim yapabilecek doktor ve yardımcı sağlık personeli bulunmalıdır bu alanda travma takımı etkili bir şekilde görev yapar. Sarı bölge Bu bölgede değerlendirilen hastalar ağır hastalardır ancak müdahalelerde biraz gecikmeleri hemodinamik olarak tolere edebilirler. Kırmızı bölgeden arta kalan travma takımı ve diğer branş hekimleri sarı bölgede görev yapar. Yeşil bölge Yürüyebilen ve acil müdahale ihtiyacı olmayan hastalar bu bölgede değerlendirilebilir. İlk değerlendirme müdahale sonrasında hastalar başka merkezlere veya evlerine gönderilebilirler. Yeşil bölgede daha az deneyimli hekimler görevlendirilebilir. Gri bölge, yaşam beklentisi olmayan hastaların gözlendiği ve anajezinin yapıldığı bölgedir. Burada hemşire ve diğer yardımcı sağlık personeli görev yapar. Siyah bölge. Hastaneye ölü olarak gelmiş veya hastanede ölmüş hastalar bu bölgededir. Patologlar ve mock görevlileri bu bölgede görev yapabilir.